Resulullah Efendimizin bazı zevait sünnetleri. Sünnet-i zevait, Peygamber Efendimizin ibadet olarak değil de adet olarak devamlı yaptığı şeylere denir. Zevait sünnetleri terk etmek mekruh değildir. Peygamber Efendimizin giyiniş şekli, iyi şeyleri yapmaya sağdan başlaması gibi şeyleri sünnet-i zevaittir. Mübarek sakal ve saçları. Resulullah Efendimizin mübarek saçlarının vasfı hakkında Hazreti Enes bin Malik'e soruldu. Resulullah Efendimizin mübarek saçları nasıldı? Hazreti Enes şöyle cevap verdi. İki nevi arasındaydı. Çok kıvırcık değildi. Çok düz de değildi. İkisi arasında ve orta derecedeydi. Uzunlukta ve kısalıkta görünüşü kulaklarıyla omzunun üstünün ortasındaydı dedi. İbn Abbas Hazretleri, Fahri Alem Efendimiz mübarek saçlarını alnının üstüne salıverirdi. Sonradan mübarek saçlarını ayırır oldu demiştir. Alimler buyurmuşlardır ki saçı iki tarafa ayırmak Fahri Kainat Efendimizin sünnetidir. Zira sonradan böyle eder olmuştu. Alnının üstüne salıvermek de caizdir, iki yana ayırmak da caizdir. Ama ayırmak daha üstündür. Hazreti Ayşe-i Sıddıka validemiz buyurdu ki, Peygamber Efendimizin cümmeden yukarı ve vefreden aşağı bir saçı vardı. Cümme diye omuz başlarına yetişen saça derler. Vefre diye de kulak yumuşağına yetişen saça derler. Velhasıl Hazreti Ayşe'nin rivayeti üzere Resulullah Efendimizin mübarek saçının uzunluğu o kadardı ki mübarek kulaklarının yumuşağından aşağı inmişti. Ama omuzlarına varmamıştı. İkisinin ortasındaydı. Kadı İyaz Hazretleri buyurdu ki, bu zikrolunan rivayetlerin bağdaştırılması şöyle olur. Mübarek kulakları tarafında olan saçları kulaklarının yumuşağına gelecek kadardı. Arkasında olan saçları ise omuzlarına yetişirdi. Şöyle de buyurmuşlardır. Bazı rivayette kulağına kadar inmişti, bazı rivayette omzuna kadar inmişti demelerinin sebebi şudur ki, bir zamanda öyleydi, başka bir zamanda ise böyleydi demektir.
Rivayetler hep doğrudur. Peygamber Efendimiz mübarek saçlarını bazen uzatırdı. Ta omuz başlarına kadar inerdi. Bazen de keserlerdi. Mübarek kulaklarının yumuşağına yahut ortalarına kadar gelirdi. Ümmü Hani buyurmuştur ki, Fahri Alem Efendimiz bir zaman Mekke'de bize gelmişti. O vakit dört gadiresi vardı. Gadirenin manası saç bölüğü demektir. Yani mübarek saçlarını dört bölük edip sarkıtmıştı demektir. Özetlemek gerekirse Peygamber Efendimizin mübarek saçları ve sakalının kılı çok kıvırcık ve çok düz değil, yaratılışta ondüleydi. Mübarek saçları uzundu. Önceleri kâkül bırakırdı. Sonradan ikiye ayırır oldu. Mübarek saçlarını bazen uzatır, bazen de keser, kısaltırdı. Erkeklerin başı kazımaları veya saçları uzatıp tarayıp ikiye ayırmaları sünnettir. Duruma, adete, zamana göre hareket etmelidir. Saçları bükmek, örmek mekruhtur. Resulullah Efendimizin mübarek sakalının vasfı hakkında Hazreti Enes şöyle bildirir. Peygamber Efendimizin mübarek sakalında çok az beyazlık vardı. Mübarek başında ve mübarek sakalında beyaz kıl on yedi yahut on sekiz taneden fazla değildi. Hazreti Ebubekr Sıddık bir gün "Ağardın ya Resulallah" dedi. Resulullah Efendimiz de "Beni Hud, Vakıa, Mürselat, Amme yetesâelûne ve İzeşşemsü kuvviret, Nebe ve Tekvir sureleri ağarttı buyurdu. Yani bu surelerde cennet ve cehennem halleri çok zikrolunmuştur. Ümmetimin hali nice olur diye gam ve üzüntüyle saç ve sakalımı ağarttım buyurdu. Amr bin Şuayb buyurdu ki, Resulullah Efendimiz mübarek sakalının eninden ve boyundan alırdı. Tirmizi Hazretlerinin bildirdiği hadisi şerifte Peygamber Efendimiz bıyığını almayan, kısaltmayan kimse bizden değildir diye buyurmuştur. Başka bir hadisi şerifte de sakallarınızı çok eyleyin ve bıyıklarınızı iyice kesin diye buyurulmuştur. İbn Abdülhakim buyurdu ki, bıyığı iyice kesmeli ve sakalı kesmemeli. Bıyığı iyice kesmeden murat kazımak değildir buyurmuştur.
İmam-ı Nevevi Hazretleri bıyık kesmekte uygun olan şudur ki dudağın kenarı görününceye kadar kesmeli. Ta dibinden kesmemeli demiştir. Alimler bıyığın üstünü kırkıp iki yanından uçlarını sarkıtmayı kerih görmüşlerdir. İbn Ömer şöyle anlatır. Resulullah Efendimize Mecusi topluluğu anlatıldı. Bunun üzerine Resulullah Efendimiz, onlar bıyıklarının ucunu uzatırlar ve sakallarını tıraş ederler. O halde siz onlara muhalefet edin buyurdu. Ebu Ümame, Ya Resulallah, kitap ehli sakallarını kırkarlar ve bıyıklarını uzatırlar deyince, Resulullah Efendimiz, siz bıyıklarınızın ucunu kırkın ve sakallarınızı çoğaltın diye buyurdu. Alimlerin bildirdiklerine göre bıyıkları kırkarak kaşlar kadar kısaltmak sünnettir. Sakalı çenedekiyle birlikte bir tutam uzatmak ve bundan fazlasını kesmek sünnettir. Sakalı bir tutam uzatmak ve bir tutamdan fazlasını kesmek sünnettir. Sakalı bir tutamdan kısa bırakmak da sünnete uygun değildir. Sünnete uymak niyetiyle kısa sakal bırakmak bid'at olur, haram olur. Sakal bırakmak sünnet-i zevaittir. Emr-i maruf için, nafaka temini için, fitne çıkmasını önlemek için sakalı büsbütün tıraş etmek caiz ve lazım olur. Bunlar sünneti terk etmek için özür olur. Fakat bid'at işlemek için özür olmazlar.